Başkanlarımla beraber şöyle baktığımız zaman hazırız sanki maça. Şöyle durumumuz da böyle bahsedelim. Güzel. Evet, şu anda iniyoruz. Ee, şöyle teker koymaya başlayacağız muhtemelen. Biraz hızlı bir iniş tabii. Tekerimizi koyduk. Tekerimizi koyduk. Şuradan da hemen flaplarımızı gösterelim. Flaplar açık olduğu zaman zaten uçak inmeye başlar. Yavaş yavaş indiririz. İkisi çok önemli. Özellikle şunlar ve şunlar. Güzel güzel. Şurada da hemen kulemizi de görmüşsünüzdür şöyle. Evet. Hemen şöyle dönelim başkanlarımıza da. Başkanlarımız için de güzel, keyifli bir yolculuktu.
Line, Hammersmith and City Line, and National Rail Services.
Mete, neye bakıyorsun abi?
Şöyle hemen şunu göstereyim. Ondan sonra şunu göstereyim.
Aa.
Sonra buradaki arkadaşlarımızı gösterelim.
Şunu mu? Tabii tabii.
Şunu gösterelim.
Evet. Ya metroda Ealing Broadway'de üç tane adama rastladım.
Reklamımızı yapalım.
Erkek değil bakın, adam adam.
Yaşar, sana çok güzel bir teklif sunacağım. Bize maça gelir misin?
Tabii ki de abi. Tabii ki de gelirim. Aa, Roy Public sponsorluğunda mı? Abi süper ya. Bayıldım. Güzel. Ee, bu şeyimiz de böyle arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, o halde Ealing Broadway'de görüşmek üzere diyebilir miyiz? Hoşça kalın. Of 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 of. Çok güzel abi.
Abi çok fena.
Gidelim mi? Gel.
Çok fena. Hadi gidelim. Genel iki fries'ımız daha gelecek birazdan.
Oy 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 oy. Çok güzel, çok.
Beyler afiyet olsun.
There, so I know I have driven Desailly, Drogba, Chelsea, Lampard, uh, just oh my God.
Zola.
Hazelbank.
E- each and every player I knew myself.
Di Matteo.
You know, yeah.
Oh my God, what was the time that time? My God.
There was this kind of museum inside, inside
Eh?
Güneş nasıl yaşar?
the stadium. There was this kind of museum
Çok iyi abi.
Uh-huh.
that they put the legends, the pictures and posters of the legends inside.
Damien Duff.
My God, those the way that, that Drogba used to score and run and Lampard and of course, of course.
Drogba also played in Turkey, in the Galatasaray, yeah.
I love the guy, man. He's fucking too tall. Desailly, Uh, Lampard, John Terry, Joe Cole, Arjen Robben. Oh my God!
Oh my God.
Damien Duff.
Ay ay ay.
Oh bloody hell!
Of of of.
And uh,
Do you remember Essien?
uh, Michael Essien. Oh God!
Oh.
And that uh, we uh, buy, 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 uh, got the guy, this Ashley Cole.
Yeah.
Ashley Cole from uh, the Arsenal.
Eden Hazard.
Huh?
Hazard.
Hasenbank.
E- Eden Hazard.
Ivan back. Oh yes, yes.
Oh.
But they are later. They are later. I'm talking about
Yeah, yeah.
Right.
that time when there was eighty.
eighties, nineties,
No, I'm talking about uh, uh, late nineties and early two hundreds.
two thousand. Yeah.
That was the Chelsea's time. And uh, Jose Mourinho, oh bloody, he's fingering everybody,
Hmm.
Yeah.
talking about every day he's in the newspaper. Oh my God. And we knew we are going to win. Every Champions League we go, we knew we were going to win.
But we hate him, you know.
Shall I tell you what? He's the biggest crook on the earth.
Yeah.
He's a Portuguese. Shall I tell you one thing? He goes, he wins the trophy. Next time he says, Pakistan,
Mister Mohammed
Pakistan.
Zindabad. Take care, Zindabad. Thank you, brother. Chelsea, long, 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 long live Chelsea.
Lovely Chelsea.
Abi bu adam adamın dibi işte bak.
Dibi dibi.
Bak adamın dibi bak, görüyor musun? Bak bak bak. Ay pardon.
Fakirlere laf attık abi.
Abi ya. Evet, Chelsea fanları çıkıyor. Chelsea'liler çıkıyor. Dualar edildi. Dualar. Beyler nereye gidiyoruz? Yaşarım nereye gidiyoruz abi?
Abi şeye gidiyoruz ya. Ee, Stamford Bridge'e gidiyoruz kardeşim.
Sta- Stamford Bridge'e. Vay vay vay.
Stamford Bridge'e gidiyoruz.
Stamford Bridge, Etihad.
<laughs> Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi Chelsea Wolverhampton maçı için yola çıktık.
Düz devam edelim.
Ondan sonra yani bahislerimizi tabii ki de yani beklentimiz Chelsea'nin bol gollü kazanması yönünde.
Evet abi. Jota'nın kemikleri sızlıyor, kemikleri.
<laughs> Jota Arveladze mi abi?
Verir misin? Değil. İş böyleyse Şerif nerede? Baksana abi ne Drogba lan, herkesi karşılıyor.
Abi Drogba C V.
Match day program. Get today's program.
Silah sesleri.
Abi formamızı aldık. Birazdan formamızı giyeceğiz.
Formamız da burada abi. Evet abi.
Evladımıza pozumuzu aldık.
Tamam abi.
Aldık. Şimdi Kaptan Bar'a gidiyoruz.
Kaptanın barına gidiyoruz abi.
Abi evet ya.
Hayda.
Wolverhampton'lar burada. Deplasman tribünü şöyle gösterelim. Sahaya yakın olacağız biraz. Şurada hemen maç yayını buradan oluyor. Burada güzel şeylerimiz var. Pankartlarımız var. Flamalarımız var. Her şeyimiz var. Maça hazırız. Evet, maça hazırız beyler.
Evet abi.
Hemen şuradan Yaşar'ı da gösterelim. Yaşar hemen şurada.
Evet abi gel. İbrahim abi derinlikli almam lazım.
Evet, Arsenal doksan artı dörtte gol yedi. Burası seviniyor tabii. Ciddi bir sevinç var ama biz üzüldük. Severiz Arsenal'imizi, işte gol. doksan artı dört. Yaşar ne içiyorsun?
E, Martin abi de Straforman var. Şimdi buranın tabii en değerli şeyleri bunlar. Sağ olsun insanlar da çok bize yardım ediyor. Ee, çok teşekkür ederim. Yani elinize sağlık.
Thank you very much. Madrid içmiştik bugün.
E, evet.
Staropramen Prag birası. Onu içelim dedik abi.
Hani strafor gibi düşünebiliriz bunu. Bu arada tabii maçımızda...
Aynen. Tabii burada Sunderland Arsenal maçını izliyoruz ve az önce Arsenal gol yedi. İnanılmaz bir sevinç.
Evet, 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 evet.
Allah! Abi gel.
Abi alır abisi.
Abi, abi biraz dikkat et.
İbrahim abi.
Aman abi. Oh. Bak, bak, bakalım nasıl gel. Nasıl geleceğini gerçekten merak <laughs> ediyorum.
Ha burası İngiltere. Her türlü Allah neler veriyor.
Ve ilk düdük. Aa, başlamadılar. Şimdi başladılar. Come on Chelsea.
Uzak köşeye. Bravo.
Emrah geliyordu ha. Vallahi geliyordu.
Aha.
Yapıştır.
Abi nasıl kışkırttı ya?
Ya tam Fener'e gelsin.
Tam Fener'de oynar biliyor musun?
Bence Galatasaray ama.
Çok iyi, çok iyi gol.
Çizgiyi geçmedi mi ya?
Yok abi. Kaç tane golüm var
Evet Yaşar'ım, bir ilk yarı değerlendirmesi alalım mı hocam?
Abi ilk yarı nasıl bak biliyor musun? Bak böyleydi ilk yarı bak. İlk yarı böyleydi abi. Yani, yani.
İbrahim abi sence nasıl abi ilk yarı?
Garnacho'yu çok oynatmadılar. Bunlar İspanyolca konuşuyor diye o Cucurella'yla belki iletişimleri olur.
Abi evet.
Kimya vardı ya.
Garnacho şey, Arjantin mi?
İşte İspanyol.
Arjantin mi? Öyle bir şey.
Yani abi ben sana söyleyeyim bak,
Arjantin.
Uruguay, Arjantin.
biraları alalım ortaya Garnacho söyleyelim abi.
Emrah Reis. Abi ilk yarı nasıldı belli. Uyumuşsun abi. Sıkıcı mı?
Yani ligin en sonundaki takıma böyle bir üç, dört, sekiz.
Evet ya. Üzerinden geç abi ya. Buraya gelmişiz.
Chelsea'de bir tane tanıdık adam yok. Bir Neto var. Başka bir şey yok.
Evet ya. Abi nerede kaldı Drogba'lar, şunlar bunlar? Hiçbir şey kalmadı abi.
Abi teşekkür ederim.
Ama bu herhalde Abramovich'ten dolayı bir
Peki ne olur abi ikinci yarı?
scout'la bir takım kurmuşlar.
Abi ikinci yarı bir bir olur.
Aynen.
İki buçuk üst.
İki buçuk üst, bir bir.
bir bir olur abi.
Üç.
Hadi bakalım.
Üç sıfır.
Bakalım nasıl olacak.
Ya bunu göreme abi, buradan göreme.
Girdi ve hemen fark yarattı abi. Girdi.
Nasıl oynuyorsun Metin?
Estevao girdi, hemen fark yarattı abi.
Farkı yarattı abi.
Asisti verdi. Asistini yapıştırdı abi. Helal olsun.
Bir de düşünsene Neto'yu çıkarıyorsun. En iyi adamı.
Evet abi ya. Evet ya.
Başkanım ne dedim ben sana? İki handikaplı Chelsea yener dedim.
Kesinlikle abi. Dediğin çok doğru. Çok doğru dediğin.
Tuttu abi.
Oynadık mı?
Ne dedim?
Ne dedin abi?
üç sıfır demedim mi başlangıç?
Dedin abi. Tuttu abi.
Bizim de zaten iki ve üstüydü.
Aa evet abi, doğru. Doğru.
Halk mutlu abi. Ekonomik sorunları yok.
Evet abi, kayıt altına al.
No, Chelsea.
<laughs>